Bugün Brawl Stars'ın part ikisini çekeceğim.
Allah'ını seversen komodo ejderini mi öldürdü?
Komodo ejderini öldürdü.
Lütfen izlenme gelsin. Abone atın, like atın.
Ha, bir ısırması o
Evet, kafayı ayırdı.
Lütfen.
kadını öldürmeye yeter.
Öldürmüyor. Öldürmez de.
Ya illa
Arkadaşlar lütfen.
Yanına
Abone olup like atın.
ben yılan zannettim onu.
baktım.
Lütfen. <gasps> Oh my.
Böldü lan komodo ejderini ikiye.
Ne ne ne? Hay Allah. Hmm. Pizza dilimimiz gelmiş yine. Her zamanki gibi. Evet aldık. Hadi be. Hadi be. Hadi be.
O gerizekalının babası da geldi.
Aha. Annem yine. Arkadaşlar neyse.
Gerizekalı
Baba baba. Aç aç aç. Efso. Efso gelsin lütfen. <laughs> Efso ver. Efso. Aa. One, two, three, four. Bu da sondu zaten değil mi? Yani tahminlerim.
Öldürdü, annesi de öldürdü.
Oh my god! Ne diyorsun?
Utanıyor mu?
Ne diyorsun?
Ama çocuk çocuk değil ha, görmem lazım. Yemin ediyorum
Oh, oh my
böyle bir böyle bir karaktersiz.
god. Oh my god. Ne çıktı be? Destansıdan güzel bir şey çıktı. Hadi bay. Bugün mutluyum. Tamam.
Bana dediği gibi
Olur. Aa, ücret, ücretsiz paketimizi açacağız arkadaşlar.
Ne oldu?
Ya öğretmenim bak bir tane bugün
Kostüme bak. İyi güzel. Bu neymiş?
okulda sakince naif böyle eli içe konuşuyordu ve gözleri hep doluydu.
Ödül. elli altı. Çok iyi.
Ağladı ağlayacak.
Alasım var.
Ya ya şimdi sınıfında problem bir çocuk var. Sınıftan da atabilir. Tek başına verebileceği bir karar da değil. Ya kadın da şimdi bizim çocuğumuza zarar veriyor, şikayet ediyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Kadın da zaten
Hem. Hadi hadi lütfen durma burada.
Kim verdi? Veliler mi verdi?
veliler. Ben dedi boşuna, hani kendi grubu var.
Şuna bak. Niye böyle bir şey çıktı ki?
Ben dedi boşuna Ben kadın dedi, ben bunu her istediğimde dedi,
Aa dur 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 dur.
İstediğimizi göstereceğiz.
istediğimiz söyleyeceğimiz, laf söyleyeceğimiz birini dedi.
Tamam.
Bizim de bilmediğimiz şeyler varmış yani.
Özel teslim. Okey.
Hokkey, hokkay, ha ha ha. Hmm. Arkadaşlar iki üç gündür bayağı video çekmiyordum. Bende niye şeyli var ya?
O konuda hak verdim.
otuz bir çok güzeldir hesap. Kötü hesapta değil.
Sonra dedi kim
Arkadaşlar hesabım çalındı.
önemli yani.
Bu arada.
Türkiye'de
<clears throat> Hadi vur.
kadına lanse ediyor. Ondan sonra
otuz bir çok güzeldir, gol attı.
diyebiliyorum
Eee, üç tane mi? Oha.
Siz dedi tekrar dedi.
Pastiko sastigo.
Ben
<laughs> Gelme.
dedi.
Gel.
Randevuyu bile dedi.
Gerçek ağlamıyorum.
Kendi dedi. Oradan götürüyorsunuz dedi. Oradan dedi randevu alıyorsunuz dedi.
Ha, gol atacak.
Ondan sonra yani dedi, dedi sonra dedi beni yakalıyorsunuz dedi.
Başka ne yapacağım ya?
Dedi
Ay, adamlar iyi oynuyormuş.
Düşünsene, her gün beş tane meyve
İslava.
Onun da atlasını
Atamadım gitti. Oha, o top orada dur. Ver. Oy. Güzeldi bak. Güzeldi.
kadına hep bel altı.
Ben niye Shelly'yi aldım onu anlamadım.
Dedi ki ben de Hacer Hanım dedi.
Kaç aldım? seksen aldım.
Ben dedi engelledim bu. Enayilik de dedi.
Çok güzel.
Sen de ben zaten denk değiliz dedi.
seksen aldım ya.
Çocuğuna ben zaten eğitimim dedi.
Destansı.
Üç, sizin dedim ağzınız çok bozuk dedi.
Tamam. Güzel. Hmm.
Ondan sonra dört, çocuğunun dedim özel çocuk olduğunu kabul etmediğin gibi dedi. Normal çocuklar şeyinde de dedi küfür ediyorsun dedi.
Arkadaşlar şuna bak arkadaşlar.
Hani bak farkında mısın? O çocuk özel çocuk dedi.
Lütfen lütfen.
Aylık
Arkadaşlar lütfen lütfen. Arkadaşlar like atın.
Yaptığımız çok ayıp. Bir de dedim onu da geçtim. Hepimizin dedim problemleri oldu. İkbal Hanım'la dedim ben de zaman zaman problem yaşadım dedim.
Neyse. Bir şey olmaz.
Ama dedim ama hiçbir zaman dedim ne İngiliz'i ne de bel altı dedim dedim vurmadım dedim.
Bunu da harcadık. Tek bravo okey değil. Bu.
Çok ayıp dedim yani.
Oynayalım yürü. Arkadaşlar bugün bir mutluyum. Kar yağıyor ya. Kar videosunu da çekerim kar dolduğunda böyle.
Dedi İngilizce ders dedi
Dışarıyı. Yine derim ki öyle bir video da yaparım. Ya yine mi karakter değiştirmeyi unuttum? Ya.
özellikle
<laughs> Çık. Oh. Ölüyordum.
Dedi, çocuğun o yüzden kan başlamak zorunda dedi.
Ölüyordum be.
Onu ziyaret
Gel gel. Tuzağıma yakalandın.
Ben de dedim ki sağlıklı hastalık yani olabilir. Her şey olabilir. Önemli değil. Sadece değil.
Ultim var. Orada durması akıl. Akıl etmiş orada durmayı. Ama iyi orada durması ha.
Çocuk sorunlar öğretmenler.
Allah, toplan çekil bakayım.
Yapacağız. Günün ne önemi var ki, ne fark eder ki?
E sen ne yapıyorsun?
Buna göre yazılanlar da anladın mı?
Kaçın kaçın. Kaçın.
Beslenmeye dedi karışmıyoruz dedi. Bunu dedi ilk dönemde dedi bekleriz. Ama dedi herkesin de aynı olacak. Dedi. Çünkü dedi çocuklar kimliğini var.
Top kimde? Bu arada. Ha, hiç kimse de. Abi maç bitsin. Yoksa videoyu bitiremeyeceğim. Gerçekten diyorum. Aferin Griff. Yenersin. Oy adam adam. Madam Kok. Şimdi bitmesine çok az kaldı.
Ama dedim dersen gidelim.
Çık. Çık git. Oradan. Buradan şuradan buradan. Şuradan buradan.
İki
Atamadım ya. Şuna bak, çok hızlı azalıyor süre.
Haftanın iki günü bir gün dolma vardı, bir gün sarma vardı.
At kanka ya. Allah Allah. Hiç uğraşmadan. Kazandık. Kazandık ki bize ne? Ha. Ha. Kazandık.
Her bir arkadaşlarına biber, biber dolma.
Uhu. Kazandık Shelly, ne diyorsun?
Abi şey yapsa bari, bu pazartesi evlat sarması, önümüzdeki pazartesi
Abi çok iyiydi. Çok süper kazandım.
yapsa.
İsmi İran. Ne yazmış?
Evet arkadaşlar, videomuz bitti, bu kadardı. O zaman görüşürüz ve bay bay. Kar yağıyor.